Değerli basın mensubu arkadaşlar, 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan milletvekilliği seçiminde kamu görevlilerinin istifasına ilişkin süreç bugün başlamış olup 16 Mart Perşembe günü saat 17'de sona erecektir. Milletvekilliği için aday olmak için istifa etmek isteyen kamu görevlilerine ve milletimize hayırlı olsun. Sizlere de iyi çalışmalar arkadaşlar.
Efendim, seçim takvimi ne zaman açıklanacak?
Çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün Cumhurbaşkanımızın seçimlerinin yenilenmesi kararı üzerine Yüksek Seçim Kurulumuz yapmış olduğu toplantıda 14 Mayıs 2023 tarihinde Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği seçimlerinin yapılma tarihi olarak belirlemiştir.
Mikrofonları indirelim arkadaşlar.
Anayasa uyarınca Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalması halinde de seçim tarihi olarak 28 Mayıs 2023 tarihi belirlenmiştir. Türk milletine, Türk demokrasisine, siyasi partilerimize hayırlı olsun. İyi çalışmalar arkadaşlar.
Ahmet Bey, şimdi bugün görüşme olacak mı YSK üyeleri tarafından?
Devam ediyoruz arkadaşlar çalışmalara. Birazdan kamu görevlilerinin istifasıyla ilgili tarih belirleme çalışmamız devam edecek. Kolay gelsin.
Efendim, seçim tarihi ne zaman
Bugün içinde açıklanacak mı?